Herkese merhaba. Bugün sizlere çok revaçta olan bir konudan bahsedeceğim. Robotik alanına ilginiz var ve bu konuda kendinizi geliştirmek istiyorsunuz ama nereden başlayacağınızı ya da hangi dokümanları takip edeceğinizi bilmiyorsunuz. İnternette bununla ilgili yüzlerce kaynak var. Ama nasıl bir ilerleme stratejisi belirleyeceğinizi kafanızda netleştiremediniz. İşte bu videoyu bunun için hazırladım. İster veli olun, ister öğrenci olun, isterse yetişkin olun, hiç fark etmiyor. Belli temel adımları tamamlamamız gerekecek. Şimdi bu videoda hep beraber onlara bakalım. Robotik alanında ilerlemek istiyorsanız bir kere kafa yapınızı değiştirmeniz gerekiyor. Hayata tüketen bir insan penceresiyle bakmamanız gerekiyor. Öncelikle bundan kurtulmanız gerekiyor. Bunun için de ilk adımınız algoritma mantığını öğrenin. Nedir algoritma? Bir işi adım adım yapabilme seçeneğidir. Yani hayatınızda ister program yazın, isterseniz başka bir iş yapın, bunu adım adım yürütebiliyor olmanız gerekiyor. Yani işlerinizi planlarken aslında bu adımlar vasıtasıyla planlamanız gerekiyor. Her şeyi birden sonuca bağlayan işler yapmamamız gerekiyor veya plansız bir iş yaptığınızda da sonucun sizi tatmin etmemesi gerekiyor. Eğer tatmin ediyorsa orada bir sıkıntı vardır. O yüzden ilk yapmanız gereken birinci adım algoritma mantığını öğrenin. Bunun için az önce de söylediğim kafa yapınızı biraz değiştirmeye çalışın. Hep tüketen, bir şeyleri bitiren ama üretmeyen bir mantıktan çıkıp böyle kafanızı biraz daha yeni şeylere açın. Bunun için algoritmayı öğrenin. Şimdi bu videonun konusu değil. O yüzden algoritma anlatmayacağım. Ama temel aşamalarını sizlere paylaştım. Adım adım işlerinizi parça parça bölün ve öyle yürütün. Birden hepsini yapmaya çalışmayın. Birinci adımımız bu. Robotiğe başlamak istiyorsanız ilk adım algoritmayı öğrenin. Peki ikinci adım ne? İkinci adım mekanik yapıların çalışma sistemlerini öğrenin. Bu ne demek? Bu şu demek. Eğer siz çalışan bir sistem gördüyseniz öncelikle bunun nasıl çalıştığını çözmeniz gerekiyor. Eğer otomasyon şeklinde bir sistem kurmak veya kendi kendine yürüyen robotlar yapmak istiyorsanız öncelikle bu sistemin nasıl yürüdüğünü bilmeniz lazım. En basitinden bir örnek verelim. Bir çamaşır makinesi düşünün. Bu çamaşır makinesinin nasıl çalıştığını biliyor musunuz? Ya da çalışırken hangi adımları işlediğini biliyor musunuz?
Çoğumuzun cevabı hayır olabilir. Ya üstten suyu koyuyoruz, alttan işte deterjanı döküyoruz. O böyle karıştırıyor, çalkalıyor falan filan bir şekilde temiz veriyor bize. Tamam, nasıl veriyor? Hiç bunu düşündünüz mü? Hayır. İşte mesela burada bir örnek olarak anlatalım. Çamaşır makinesinin üstüne deterjanı koyuyoruz. Doğru. Sonra ne yapıyor? Kendisi suyu haznesine alıyor. İçinde tambur var değil mi? Yuvarlak. Bu dönüyor. Ve çok hızlı devirlerde dönebiliyor. Şimdi çamaşırlar bu dönüş esnasında nasıl temizleniyor? Sürtünmeyle. Biz çamaşırı nasıl yıkarız? Böyle elimizde yıkadığımızda birbirine sürteriz. İşte makinede içine çamaşırları doldurduğunuzda ve tambur dönmeye başladığında aslında sürekli birbirlerine çarpıyor ve sürtünüyorlar. Bu sayede kirlerini aslında sürte sürte çıkarıyor. Tabi buna katkı olarak su ve deterjanı da alarak bu işlemi yapıyor. Daha sonra da birkaç kez temiz su vererek çok hızlı devirlerde yine döndüre döndüre ne yapıyor? Suyun dışarı doğru savrulmasını ve çamaşırların üzerindeki suyun sıkılmasını sağlıyor. Bu sayede durulamış ve biraz da kurutmuş olarak size veriyor. Bakın, hiç bunu düşündünüz mü? Bana kimse anlatmadı. Ben sadece izleyerek kendim gördüm. İşte biraz önceki bahsettiğim kafa yapısı da bu. Bazı şeylere farklı açılardan bakmanız gerekiyor. O zaman ikinci adımı tekrar edelim. Neymiş? Makinaların veya etrafınızda dönen herhangi bir sistemin çalışmasını inceleyin. Bunları gözlemleyin. Bir kere olaya gözlemci olarak yaklaşın. Gelelim üçüncü adıma. Üretimi öğrenin. Burası önemli. Peki üretim nedir? Şimdi birinci adım algoritmayı öğrendik. İkinci adım sistemlerin nasıl çalıştığını gördük. Bunları inceledik. Üçüncü adım üretmeyi öğrenin. Peki üretmek nedir? Üretmek arkadaşlar bizim için çok önemli bir şey. Hele de Türk milleti için çok ihtiyacımız olan bir şey. Bir öğretmen olarak benim bütün öğrencilerime tavsiyem üretin. Ama nasıl üreteceğiz? Kısaca onu da söyleyeyim. Şöyle, şimdi bir sistem gördünüz ve incelediniz. Yani böyle bir sürü sistem incelemeye başladığınızda artık kafanızda şu oluşmaya başlıyor. Ya bunu ben de yapabilirim. Tabii bunun için bazı tecrübelere ihtiyacınız var. İşte robotik öğrenmek de burada işe yarıyor. Mesela eğer Arduino biliyorsanız veya biraz program biliyorsanız diyorsunuz ki ben bu sistemi Arduino ile yapabilirim. Üretebilirim. Mesela en basitinden ben yazları öğretmen olduğum için biraz tatil aralığım uzun. Memleketime veya doğaya gitmeyi çok seviyorum. Bu süre zarfında evimde bir sürü çiçeğim var ve kuruyor. Bunun için Arduino'dan toprağın nemini ölçerek kuruduğu zaman toprağı çiçeğin ona su veren bir sistem kurdum. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Bir müddet sonra kafa yapınız şuna dönüşüyor. Bak bu güzelmiş. Bunu ben de yapabilirim.
Bu düşünceye girdikten sonra da üretmeye başlıyorsunuz işte. Üretmenin birinci adımı yapabileceğinize inanın. İkinci adımı tecrübe ve bilgi birikiminizle o şeyi üretin. Ve üretirken her şeyi kendiniz yapmaya çalışmayın. Yardım alın. Yani Ferrari mükemmel bir araba yaptığında hepsini kendisi yapmıyor. Tasarımını başka biri yapıyor, tekerini başka biri yapıyor, motorunu başka biri yapıyor. Bugün bile Mercedes arabalar motorlarını Renault'dan alıyor. Niye? Maliyet. Ya da kaliteli bir iş yapabiliyorsanız, yapmak istiyorsanız daha doğrusu, o zaman ne yapmanız gerekiyor? İşte işi taksim edin, bölümleyin. Sen şunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap, ben de projeyi yöneteyim diyebilmeniz gerekiyor. O zaman 3 adımımızı da tekrar edelim ve videomuzu bitirelim. 1. Neyi öğreniyoruz? Algoritma mantığını öğreniyoruz. Yani işi parçalara bölüp adım adım yürütmeyi. 2. Sistemlerin çalışmasını inceliyoruz ve bir sistem nasıl çalışıyor, sistem nasıl işliyor bunu görüyoruz. 3. Üretmeyi öğreniyoruz. Yani üretimi nasıl yapabileceğimizi kafamızda planlamaya başlıyoruz. Bu 3 adımı yaptıktan sonra, eğer kafa yapınız buna oturduktan sonra zaten robotik bölümünü öğrenmek de kendiliğinden gelecektir. Dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.